Bir dakika dur.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizlerle CS-GO oynayacağız. Yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yusuf.
Arkadaşlar ısınma turu oynuyoruz.
Tamam, ben başlatıyorum Ulaş.
Başla. İkimiz de aynı videoyu çekeceğiz arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, yanımda Ulaş var. CS-GO oynuyoruz yine. Merhaba Ulaş.
Merhaba arkadaşlar.
Aynı videoyu çekiyoruz. O demin başlattı, ben de. Sonra ne oluyor lan demeyin. Değil mi Ulaş?
Ha.
Yalnız ben bıçak oh aldım Allah'tan silah.
Abi bende hafif bir kasma var gene ya. Ama neyse.
Sen
İdare edin lan siz de.
<laughs> ne diyorsun lan seyircilere, vururum ağzına ha. Sonra Ulaş neden izlenmiyor? İzlenmez tabi. Hele hele tipe bak. Neredesin?
B'ye gel it.
Saygılar. Ne?
B'ye gel.
B'ye geleceğim ben şimdi, dur sen. Burada bir tane köpek var.
Bakalım.
<laughs> Bağlı. Aferin size. Aferin size. Ağzıma takıldı lan o da.
Oğlum harbi ya. Arkadaşlar ben bu videolardan sonra LoL çekmeyi planlıyorum. CSGO bu kadar kasıyorsa LoL nasıl kasar?
Ama
Sorunumuzu şeyden bekliyorum. Yorumlardan bekliyorum.
kaç abonem var ki yorum bekliyorum. Mal bana gelmiyor daha.
LoL'a bak ya, konuşuyor ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bunu.
Oh, eline verdim onun.
Lan mermi değişiyordum amına koyayım ya.
Silahını alayım da bir sana artistik yap.
<laughs> Mermisi yok. <laughs>
Aha. Var geri zekalı. Kanka uzmanı alsaydım botları keşke ya. Of, HS verdi. Ha sen misin o? Dur AWP alayım param yetiyorsa. Yani yetmez mi?
Sağ ısınma turu her şey beleş.
Yo ben para veriyorum. Ben para vermeyi seviyorum. Of ooo. Ya olay noobsun, yemin ediyorum noobsun ya. Geçen videoda da eline verdim. Bu videoda da eline veriyorum, gelme. Sen misin, gelme. Lan sen misin o?
Hayır.
Ha dedim Ulaş bu kadar noob olamaz. Öleceğim yalnız ben derken öldüm. Oğlum bende para gidiyor lan, nasıl ısınma turu bu?
Botlar bir indi de gidiyor.
Her şey beleş diyor bir de salak ya. <laughs>
Ya şu ibneyi alın buradan ya. Harbi alın abi.
Sus lan. Sen bana ibne mi dedin?
Aynen öyle dedi.
Oğlum senin kapafa. Ananı.
Kapapa.
<laughs> Oğlum botları neye?
Abi verilen hasar 105, alınan hasar 15 ve beni öldürüyor.
Kim?
Bot.
Çünkü o bot, tamam mı?
Hadi başlayalım.
Hadi gel la.
Eline verdim onu şimdi.
Sen kimin eline veriyorsun noob?
Senin.
Ben oynamaya başlamadım. Tam ısınma sona erdi, başla artık. Heh, saniye varmış lan. Ben de mal gibi. <laughs>
Hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum şu geçen videoda aynı şey yapıyor. Benim gidişimi söyleme, tamam mı? Tamam. <laughs> Ulaş tamam.
Tamam ya.
<laughs> Tamam ya. Abi Ulaş'la videolar çok eğlenceli oluyor.
Of be.
Çünkü o noob. Eline veriyorum. Bir cisim yaklaşıyor efendim. <laughs>
Komutan Lagar bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ne diyordu? Çek git falan bir şey diyordu ha.
Çık dışarı. Çık çık çık. Son sesi biraz inceliyor.
Gençler bombayı kırıyorum, tamam mı? Siz benim arkamı sağlama alın. Onunun bir cisim gördüm orada. Elleri pamuksu. Lan Erik hayırdır la? Vurma ağzına aş. Abi. Oh. Bot Erik. Erik bot. Armut yok anasını. Tam bu espriyi bir daha yapmayacağım. Bütün botlar oraya toplanmış. Ben bunu tekli silahla nasıl öldüreyim burada? İki tane geri zekalı geliyor. Bir tanesi Ulaş'tır diyecektim. Kanka aynı silahları almışız biliyor musun?
Salak, bende double click var. <laughs> Double click'le ben tarıyorum.
Aa, ne oldu lan?
Ay ay ay.
Valaley, valaley.
Ben başarım kazandım.
<laughs> Ne?
Lova bak. Başarım kazandım.
Kim ben?
Ben.
Ya benim bütün...
Bakın şimdi arkadaşlar, Love Sniper ile nasıl HS atılır adlı videomuzda gene ben öleceğim birazdan.
<laughs> Neden? Sen öleceksin.
Ben böyle konuşma genelde ölüyorum amına.
Gel A'ya gel de bir eline vereyim.
Evet. Uf. Uf, sniper gördün mü sen sizdeki?
<laughs> Abi. Tamam bu sefer bu bal ben çağırdım. Yoksa gelmezdi o. Yoksa öldüremezdim yani. O geçenki videodaki yani ben söylemeden gelmişti. Ve ben herkesin eline veriyorum şu an sniper'la Ulaş.
Peki.
Peki. Hem ok.
Ok. Ok.
<laughs> Kanka öyle konuşan kızlar var ya, sinir oluyorum ha.
Uf, deli diyor onlar beni ya.
Sevdiğim kız bana. <laughs> Aa, veleley ben kazandım. Ulaş kim öldürdü lan seni?
Bot. Bot Tyler.
<laughs> Bot Tyler. AWP show yapalım da AWP'ye param yetiyor.
O zaman bre.
Kanka bu başlama şeyi ne kadar uzun ya.
5 saniye işte oğlum, ne uzun ama.
Yok lan 8 saniyeden başlıyor. Helal.
Sadece 3 saniyeye zaten silah seçiyorsun.
Vay mantıklı. Oğlum siz hep B'ye kaçıyorsunuz lan. Ben sizi görüyorum sniper'la. Neredesin aşkım? Mal yapma şunu lan.
Senin botun bir bana koymuş var ya.
Kanka yapma şunu. Videoda kötü ses çıkıyor sonra. Ses patlaması yapma kanka.
Seni patlatırım.
Neredesin aşkım? Konya yolunu. Kanka Bot Taylor var ya az şey değilmiş ha.
İbne.
<laughs> Neyim ne? <laughs> Sevdiğim aşkım.
Sevdiğim kız bana abi deyince içim içime.
Kanka bence. Lan bir sus sus.
Ya lova bak abi ya.
Ya gel lan Love'u eline vereceğim şimdi gel. Gel lan B'ye gel. Sonra Türkiye neden gelişmiyor? Gelişmez tabi.
İzle şimdi.
Tabi kapının önünde pezevenk sanki biz bir bilmiyoruz. Aa sen değil misin? Erik'miş. Erik. Erikçiğim. Nasılsın? Oh birisi bana geçirdi arkadan. Gördün mü la? Oha! Oha! Kaç kişisiniz lan? Bu mal ölsün de ben bunun arkasından sıçtırım. Şunun silahını ben alacağım. Bırak. Bırak. Benim o. He. Şarjörünü değiştirek. Ben bombayı kuruyorum, siz beni koruyun tamam mı? Lan bir çık çık. Ha ben niye bunu söyledim? Şimdi Ulaş gelecek ama nereye kurduğumu bilmiyor. Lan bir çık da bombayı kurak değil mi? He? Keko. Abi kanka yalnız bombanın şifresi hep aynı ya. O kötü olmuş. O özellik. Lan konuşsana oğlum.
Oğlum ben burada VS'nin içindeyim. Sniper'ım ama. Senin sniper'ını yerden aldım.
<laughs> Oğlum ben o sniper'ı sevmiyorum ya.
Aslında olan.
Her gün. <laughs>
Elinden düşmüyor silah ama.
Ulaş sniper'a para yetiyor, sniper al. AWP. Kapının önüne gel. Çünkü sen low'sun. Sizin takım low lan. Oğlum ben teröristlerde var ya manyak iyi oynuyorum ha.
Ya teröristlerde benim silahım var.
Ne?
AUG diyorum.
Mal avuk
AK-47 seçkin.
Ha.
Pro silah tamam mı derken çok ucuz bir silah.
<laughs> Kanka sizin takımda da şey o benim hoşuma gidiyor. M4.
Avuk da güzelmiş Ulaş. Bugün kanka rekabetçiye girdim de adam şey terörist, aman anti teröriste geçtim. Orada kanka şey AUG'u aldım. Manyak güzel.
Çok güzel silah ama.
Aynen. Şurada bir cisim var. <laughs> Ya Ulaş düzgün oyna kanka ya. Noob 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 gözükme. Güzel oyna.
Ne koyayım. Komutan Lagar.
İstesen oradan beni vururdun kanka. Biliyoruz hepimiz yani.
Komutan Lagar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
<laughs> Lan gözlüklerini sıkarım ha. Ulaş bota geçtin mi?
Evet.
Neredesin?
Ne yapacağım?
Gördüm. Bak mal. Ses şeyi geliyor ha. <laughs> Klik sesi geliyor. Mal mal bak mala bak mal şimdi. Her yere sıkıyor.
Adamını sikeyim seni.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs> Silahını almayacağım. Famasmış. Ben sevmiyorum. <laughs> Oğlum bizim takıma yani şekil şükür yapamayacağım. Konuşamadım.
Falan filan Inter Milan. <clears throat>
Ulaş sen de videodasın ve konuşmuyorsun. Neden?
Kanki ne bileyim. Bilmem ki.
Ben bilmem oğlum, alışmadım ki.
Sizinkiler B'ye mi geliyor? Onu söyle bari.
Hayır. <laughs> Söylemem. Oha 5-0 yalnız ha, hiç alamamışlar. Güzel silah değil mi? Bu da benim silahım.
Bizim takım mı?
<laughs> Be, o daha yeni mi öğrendin antiteröristlerin mal olduğunu? 1.6'dan beri böyle.
1.6'da eline veriyorduk genelde antiteröristler. Ve bunu bilmeyen Yusuf. Aa, yerde Yusuf'un sniper'ı. Ama olmayacağım.
Mal 1.6'da benim oynadıklarımda hiç elime veremiyorlar antiteröristler.
Sen çünkü hep antiterörist oluyordun.
<laughs> Tag life.
<laughs> Tek kalmış.
Kanka yapayım mı kanka? Tag life. Ve 10 canım var, sıçtık. Sana tag life yapacağım ama sus sen. Sen şarkısını söyleme. O zaman özellik of. Tabii al avuk hele hele.
Aa, bomb. Bomb. Bomb'un yanındayım.
<laughs> Bomb.
Surprise motherfucker.
AK-47'deki mermi yerine hık balgam. Hatırlıyor musun o şarkıyı kanka?
Bir yerden tanıdık geliyor ama.
Allah Allah, nereden acaba?
Nereden acaba? Nereden acaba?
Oh! Oh! Oh.
İçine boşaldım onu.
<laughs> Sen kime boşalıyorsun? Gel gel. Lan mal. Amına. Lan silah göstereceğine vur. Heh. Ulaş siz keko musunuz? Ulaş.
Yusuf o da der ki.
<laughs> Ulaş oyuna daldı. Ben de mal mal takılıyorum. Ulaş neredesin? Öldürdün mü onu? Aferin koçum. Silahı benimdir ha. Avuk. <laughs> Avuk aldım. Neredesin bebeğim? Oba. Sen mi aldın?
Evet.
Nasıl aldın lan?
M4A1'le. Sıktım. Silahla.
Oh! Eline verdim ele.
Arkacı, arkacı.
<laughs>
Arkacı yani.
Lan! Lan oğlum ne çabuk geçiyorsun sen.
Oho.
<laughs>
Arkacı lov ya.
Sus lan. Geçen bölüm eline verdim. O zaman da love deseydin. Lan dur. Yat, silah alamayacağım. Dur. Hah. Az siktir, silah alamıyorum. Hah. Tamam.
Aferin size.
Lan bir sus, anladık, aferin yani. Abi göremedim. İkinci kanka daha yakını alacaktım da.
Bak.
Sıkar hele. Lan bu botlar salak ha vallahi. Oha! Lan Scar 20 bende yok.
Sak çünkü.
Oha! Abi <laughs> silahına bakmak istiyorum.
<laughs> Bak dün Scar 20'ye kaç dedim ya. <laughs> İşte bu silah bak.
He.
<laughs>
Kaç. Dur silahını alacağım.
Öldüremedin ki daha, aman oğlum.
Aa sen değil misin o? Scar 20, yanıma gelip Scar 20 bir göstersene, merak ettim.
Bir dakika, sıkma sıkma, sıkan ibne.
Vurma. Kapının önündeki sen misin?
Sıkan ibne benim.
Sen de orospusun sıkarsan.
Bak.
Kanka yalnız o bende yok.
İbne dedik, ibnesin demek ki Yusuf.
Ama artık bende var. <laughs> Al silahını al kanka. Benim yanımda.
Geçemedim ki bota.
Kanka ben silahını kullanmak için almıştım da neyse yani. Vermesen de olur.
Para bok zaten amına koyayım.
Bende G303S G1 var. O ne ama? Ay, ay. Kanka 5-3 yaptınız ya.
Teçhizat.
Bizim teröristler mal çıktı hadi. Gençler aranızda çıtırtıyı duymayan Ülker Çiko. Kanka hep sniper'a gelme ya, sarmıyor.
İyi ki gelme dedik ama.
Surprise motherfucker.
Oha! Ya Ulaş dur. Sinir oldum. Neredesin? Ya abi.
<laughs> Eşini de aldım, eşini de aldım.
Abi şaka mısın? <laughs> Abi hangisini geçtiysem onu da aldı ya.
<laughs>
Abi bu videoda vallahi yemin ediyorum bunu abi.
Ya maldır mal Yusuf ya. Videoyu izle sonra konuş benimle.
Ya hele dün de ben aynısını diyordum.
Surprise motherfucker. Buraya tag life ekle Allah için.
Ulaş. Kanka ekleyemem. Çünkü senin neyse tam eklerim belki. Ama senin eklemen lazım mal.
Ve elime verdi. Elime verdi.
<laughs> Sinirlendim kanka yeter.
Ha, bir şey diyeyim mi?
Deme.
Ben bota geçtim.
Botunun da ağzına, senin de ağzına, hepinizin ağzına. Oh! Ulaş tam vuruyordum. Vallahi vallahi tam vuruyordum. Bir şey diyeyim mi Ulaş? Surprise nigga. Pa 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 pa. Elime verdi. Yemin ediyorum elime verdi. Lan 5-5 oldu lan. Ulaş. Bak beni çok sinir et.
Aa, gerizekalı bot Scar 20'yi yere attı. Ben hiç para harcamayayım, direkt yerdekini alayım.
Ulaş beni çok sinir et. Ulan AWP show bir de zamanı. Oh yeah. Oh yeah, AWP. Oh yeah. <laughs> Gel la. Neredesin lan? Ha ne oldu? Korkudan mı gelemiyorsun? <laughs> O kanka AWP'nin şu özelliği çok güzel.
İyi pusmuş.
Yemin ediyorum ya. İstediğin yere tek atıyor. Gel ha ne oldu? Gelsene eski yerine. Hani geliyordun Scar 20 ile.
La yaprak. Burada herifler kaç kişi? 4 kişi zaten benim karşımda amına koyayım. <laughs> Orada teksin.
Bir tane keko gördüm. Sen misin diyecektim. Sen B'de misin? Çık çık üçlü moda alayım da bir şeyin ağzına verem. Öldürdüler mi seni Ulaş?
Surprise motherfucker.
Sen kime surprise mı surprise mı price olmuyor ya bizim takım öyle şeyler. Neredesin oğlum? Saklanma Ulaş ya. O zaman zevki çıkmıyor. Gerizekalı. Aha vurdu birisi bunu. Aha A'da lan bu. Öldün değil mi? Oh. Oo.
Mekan basmaya geldim, bir zahmet alın amına koyayım. Kaç kişisiniz?
<laughs> Kanka AWP ile aldım yoksa alacağın yoktu.
<laughs>
Kimsenin alacağı yoktu. Kanka AWP'nin şu özelliği çok güzel ama cidden.
Full item çıktım, inş ölmem. O kadar para bastım amına. Bir dahaki ele para kalmadı, para.
Aferin size. Aferin size.
Şu bomba.
Kanka ben hiç bomba falan almıyorum lan. Keko gibi geliyorum ha.
Senin
<laughs>
zaten tek yaptığı şey.
Sus lan. Love. Oh. Ha sen değil misin Allah'tan?
Yalnız 5-6 oldu. 6'ya 5 pardon.
Kaçta bitiyor?
10'da herhalde. Ya bitmezse 10'da bitsin kanki. İlk 10'a ulaşan kazansın.
Ama kaçta bitiyor ki? Bir tane keko gördüm, o sensin kesin. <laughs>
<laughs> Ya oğlum dur sana orada senin botu
Dur dur. Scar 20'yi alacağım, dur. Al al çabuk. Oh aldım. Tamam. Azıcık.
<laughs>
Ya şaka mısın ben bunları? Adam bildiğin ver lan Scar 20 dedi ya.
Asgar 20 bot geri yere attı.
Oğlum
<laughs> Saniyesinde geçtim bizim takıma geri ha.
sizin botlar mal lan. Ama bizim botlar mal.
Tabii.
Bizimkiler hiç yere atmıyor. Gelsene ha A'ya. Eline veririm senin ha. Biz yılların Wolf Team'çisiyiz la. Wolf Team. Ulaş hatırlıyor musun lan? Küçükken Wolf Team oynardık.
Az mı oynadık ibne? Duygulandırdın göt.
Az oynadık tabii. <laughs>
Oo bu kim?
Az mı oynadık gerçi? Evet, Allah'ın taklay. <laughs> Bu bölümde çok taklay var.
Beleş Tank Life'lı bölüm.
<laughs> Tank life. <laughs> Aa, Scar 20 buldum. Allah aşkına.
<laughs> Allah senin tuttuğun hayatını iyisin.
<laughs> Ya Scar 20 gitmedi Allah'tan. Oley be. Kanka senin silahınmış. <laughs>
Evolution Genie mi yazıyor?
Evet. Oyuncusuna ait. Bu tek mi atıyor kanka?
2. Kafaya tek.
Hmm. Vurdum. Vurdum onu.
Senin botlarını sikeyim Yusuf.
<laughs> Abi.
Hep botlarım var ya. Botların olmasa bir bok değilsin.
Ya he he ya. Senin de botların var.
Benim botlarım nereye var? Abi sıktım ama. Harbi bak videoda gözüktü kanki, sıktım.
Kanka ben onu anla konuşamadım. Bacağından vurdum onu.
Bir dakika. Geçtiğim botun silahı yok amına koyayım.
Şaka mısın sen ya? Evet. Ulaş. İki tane Kekoslovakya. Oh elime ver. Alma Scar 20'mi. Alamazsın. Çünkü o benim.
Yarram daha dur amına koyayım. Normal silah almadım, Scar 20'ye de başladı.
Oh, ben vuruyordum, bot vurdu kanka.
Bekle şimdi Scar 20 zamanı. De aynen. Yok.
Da. Aha, AWP zamanı. <laughs>
Hayır.
Yap. Evet Keko.
Kes ibne.
Sana demedim lan. Benim adamım bota dedim.
Hayır ben de sana dedim.
Sus lan. Keko. Gel la. Çıkışa gel oğlum.
Param var amına kodum.
<laughs> Sniper yok mu elinde? Kapının önüne gel. Ulaş burada kar yağıyor lan. Neredesin sen? Lan! Lan yanıma gelmiş göt.
Kardeş. Yerde bakayım Scar 20. Güzel.
O benim de Ulaş, onu alabilirsin. Ama AWP'yi alma kanka. Abi ananı yarım saattir sıkıyorum bota ya. Ananı. Abi amına <laughs> ya nasıl vuruyor ya? Aa biz kazandık.
Kazandım! Kazandım be!
Mal biz kazandık lan.
Bir dakika.
Salak 8-7.
Hayır abi dur dur. Devre arası, devre arası.
He tamam.
Takımlar değişiyor. Aa ben şey oldum.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Biz devam edeceğiz. İkinci bölüm olarak size sunacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.